Selamünaleyküm can, nasılsın?
<clears throat> Ne yapıyorsun İbo?
Vallahi kötüdür kral ya. Neşemiz yok. Demek ki yok kral, manitalarla işim yok.
Ne yapıyorsun? Manita yaptın mı?
Kadın kumar içki bizi bozar.
Ne demek ya? E, ne yapacaksın dayı ihtiyacın?
İhtiyacın çekeriz, sıkıntı yok.
Ne diyorsun İbo? İbo yapma baba, yayındayız ya.
Bir şey olmaz.
Baba çekeriz ne amına koyayım ya. Yemek ne yedin bugün?
Yemek mi valla bir koyun yedim ya.
Bir koyun yedin.
Evet.
Sıçtın mı tuvalete?
Yok.
Bugün gitmedin mi tuvalete hiç?
Bir aydır gitmiyorum.
Ne demek ya bu? Ne demek ya bu? Peki senden bir şey isteyeceğim. Şu Allah'ım beni yok et gelebilir mi ya abi?
Allah'ım inşallah beni yok et ya Rabbim.
Ama duygulu, duygulu istiyorum, duygulu. Geçen ilk ben...
Allah'ım beni yok et ya Rabbim. Allah'ım beni yok et ya Rabbim. Allah'ım inşallah çirkin güvenlik, yakışıklı güvenliği çirkin güvenlik yap ya Rabbim. Amin. Allah'ım inşallah yakışıklı güvenliği çirkin yap ya Rabbim. Amin.
Dayı ben senin bir tane videonu gördüm İbo. Sikini açıyorsun, doğru mu lan o?
Evet o doğrudur ya. Hakkı hakkını verdik.
İbo niye sikini açıyorsun yayında?
Yine açayım yayında, sıkıntı yok.
Lan saçmalama oğlum, manyak mısın ya? Mal amına koyayım ya.
Dayı dur sen de dur. Dayı dur.
Nə qədər takipçi.
Vefa nokta 909.
Xoş gəldiniz və sağ olun.
Bu ne, kod adın mı? Elendi, direkt gitti. Direkt gitti. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Dolandırmaya devam mı insanları?
Ben mi?
Ha, finansal köle bulmaya devam mı?
Hala bulamadım. İstersen sen olabilirsin.
Sen mi bulamadın? Bu tip nasıl bulamaz ya? İlla ki bulmuştur. Sana ben para atmam ya.
Senin kafandaki ne be?
Senden daha güzel para. Yarrak ha?
Senin kafandaki şapkayı kim yedi?
Anladım. Ya. Yarrak yedi. Şey işte ya, şapka normal. Şu göğsündeki dövmeyi göstersene bir bana.
Elmas dövmesi.
Yani şey, elmas mısın sen? Değerli bir altın mısın? Nesin yani, o dövmeyi niye yaptırdın?
Evet, aynen öyleyim ben. Arabada mı yaşıyorsun?
Olsun. Sen de gel arabaya, beraber yaşayalım.
Ben arabada yaşayamam. Bunalıyorum öyle yerlerden.
Değil mi? Alışmışsın hızlı paraya, soygunluğa falan. Şimdi sıkılırsın. Yazık lan sana. Üzülüyorum ha. Çok kötü bir haldesin. Çok kötüsün.
Allah Allah. Ben de sana üzülüyorum. Niye arabadasın evin yok?
Üzülüyorum lan sana. Vallahi yazık lan.
Lay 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 lay. Mülteci misin oğlum sen yoksa?
Çok kötüsün lan.
Kaçak.
Çok kötüsün lan sen.
Sen kaçaksın.
Haram para yiyip duruyorsun lan. <laughs> Hiçbir zaman kendi paranı kazanamayacaksın, biliyor musun? Yani ben şu parayı kazandım diyemeyeceksin. Her zaman birilerinin parasını alacaksın. Her zaman.
E sen kendi...
Her zaman bir kişi üstünden geçineceksin. Sen kendi ayakları üstünde duramayan bir kadınsın.
Wow. Peki ben canım benim.
<laughs>
Burası da müzik stüdyosu.
Hı.
Burası da benim.
Ya kimin parasıyla yapıldı acaba?
Gelmek babamın parasıyla yapıldı.
Cüzdan çalan çocuklardan farkın yok. Saçların çok kötü ya, beğenmedim ben.
<laughs> Niye?
Saçlarını bir arkaya atsana, acaba öyle güzel olur mu?
Hiç güzel değil.
Kimliğin yok mu?
Var, kimliğim de var.
Mülteci olmadığını sevindim yani.
Var. Mülteci olsam ne olacak? Sen Türkiye'de mülteci gibi yaşıyorsun zaten. Başkalarının üstünden geçiniyorsun. Sen kendi paranı hiçbir zaman kazanmadın ki. Bir mülteci senden daha çok para kazanıyor ve kendi ayakları üstünde duruyor.
Oo.
Sen onu yapamıyorsun ama.
Sen de tek başına arabada oturmuş kendi kendine çabalıyorsun bir şeylere.
Sen onu yapamıyorsun ama işte.
Bakalım. Bakalım ne olacaksın?
Şu an, şu an dinle dinle bak.
Sen ne kadar zirvede kalabileceksin? O beynin ne kadar zirvede kalabilecek?
Şu an interneti kessek sen kendi ayakları üstünde duramazsın, sokakta kalırsın. Yazık lan. Vallahi diyorum sana. Vallahi yazık. Var mı isteğin benden? Para falan ister misin? Atmam ama ya. Sana atmam ben.
Ya, ya.
Tipine bir bak ya.
Ne oluyor sana? Niye böyle sinirlisin?
Niye? Acaba? Acaba niye?
Ha sen son kullanma tarihi olan kadın mısın?
Ya aynen aynen.
O tarih ne kardeşim kolundaki? Kuruluş tarihin mi?
Doğum tarihi.
Niye yazdın ki yani oraya doğum tarihini?
O peruklu olan. Hadi bas git.
Peruk var kafanda.
Takip bile etmiyorum seni. Sen niye sürekli PKS'ye atıyorsun bana ya?
Canım
Engelleme yokmuşum. Engelleme yokmuşum seni. Engelleyelim bir dahakine.
belki de senden hoşlanmışımdır ha. Olamaz mı?
Ya tam bir ayısın sen, ben hoşlansan ne olur acaba ya?
Belki de ters psikoloji yapıyorumdur.
Aynen çok etkilendim senden şu an. Neyse.
Hayır ben yani.
Üstümden kasma.
Platonik takılıyorumdur belki de.
Ne?
Hoşlanmışımdır belki.
Sen de hoşlanmaya devam et o zaman.
Hiç mi böyle bir ihtimal vermiyorsun yani?
Hayır vermiyorum.
Belki duygularımı belli edemeyen bir insanım.
Bir şey söyleyeceğim. 2 dakika ciddi olur musun? Bir şey söylemek istiyorum sana.
Tabii ki ciddiyim şu an.
Bak 2 dakika sadece. Kaç dakikam kaldı diye sormam.
Ha.
Şimdi insanlarda özellikle ben de insanlara dalga geçiyorum. Tamam konseptim bu olabilir. Bunu anlayabilirim. Sen de bu şekilde para kazanıyorsundur. Bu şekilde içerik üretip yayın yapıyorsundur. Ama bak bu hayatta eleştirilmeyecek iki tane şey var. Birisi aile, diğeri dış görünüş. Çünkü bunların ikisi sadece Allah'tan gelen ve insanların müdahale edemeyeceği şeyler.
Aa. Oo,
İnsanlar
Koçero bülbülo, bülbülo, haribo.
yanlış yerde. Gel. Gidiyorum ben.
değil mi? Tam zamanında geldim biliyor musun? Tam zamanında geldim.
Yıllarını sanata vermiş insanlar gittiklerinde hınca hınç dolduruyorlar. Doğrudur çünkü çok emek vermişler. Ben bir güvenlik görevlisi olarak yaptığım saçma sapan konuşma, onu sokarım sana ha.
İşini yap o zaman. Yarra. İşini yap.
Sokuk.
Hayır.
Konuşma.
İşini yap o zaman.
Ondan sonra ben bir güvenlik olarak yaptığım işlerle eğer çağırdığımda bir kişi bile oraya geliyorsa benim için gurur verici, mutluluk verici bir olaydır. Ama çekemeyenlerin açısından düşünemiyorum, tahmin bile edemiyorum, söylemek bile istemiyorum. Acınız büyük, daha yeni başlıyoruz.
Kardeşim sen eleştiriyi kaldıramıyor musun Muhammed?
Eleştiri değil lan.
Adam düşünüyor orada, diyor ki boş bir konser diyor, beğenmedim diyor. Niye kuduruyorsun?
Hayır, küçümseme çalışması, çabası o.
Küçümseme değil abi, boş diyor yani.
Orada seven insanların bir araya gelmesi var.
Ben beğenmiyorum.
Orada bir emek var. Bir emeğin neticesi var. Önemli bir şey. 3 kişi bile gelmiş olsa
Sen sevgi için gitmiyorsun ki ama oraya. Para için gidiyorsun.
yo, ne alakası var?
Bedavaya çıkmıyorsun. Ne paranı alıyorsun gidiyorsun amına koyayım.
Hayır. Bugün orada ben para almasaydım bile o kadar insan toplandığını duysaydım ben gene giderdim oraya.
Ya yalan söyleme. Bilmiyorum ya.
Marmara Park'a gittim, para mı aldım gittim? Nasılsın sen?
Marmara Park sen şeye gittin amına koyayım. Video çektin orada.
Tamam işte buluşmaya gittik. İnsanlarla bir araya geldik oğlum.
Eski görev yerim diye şey çekmişsin. Bu arada şey sen Marmara Park'a gittin ya, toplantı yaptın.
Evet.
He.
Onu şey editlemişler. Marmara'da ağalarla 31 buluşması diye çok pis patlamış, haberin olsun.
Senin başın alttan çıkmıştır gene.
Yemin ederim ki çok pis patlamış.
Yine senin işin.
<laughs> Yemin ederim.
Yine senin işin.
31 buluşması yapmışlar, Allah çarpsın.
Saçma sapan konuşma ya.
Bir de erkekler geliyor ya dayı devamlı yanına.
Ya
Full yani patlamış video.
ne terbiyesiz adamlarsınız ya.
Gavat yazıyorlar. Ne alaka? Sen de mi başladın diyorum.
Neye başladım?
Böyle yayın açmaya.
Yo.
Başlamışsın gördüğüm kadarıyla.
Hı.
Hayırlı olsun diyelim mi o zaman?
Yo, başlamadım.
Nasıl başlamadın? Görüyorum şu an böylesin yani. Bunu nasıl yani inkar ediyorsun ya?
Böyle yapalım o zaman. Tamam.
Bir de diyor ki bana özelden ben öyle bir kız değilim falan filan.
Ne yaptım şu an mesela? Al çay içiyoruz, oturmuşuz şurada, ne yaptık?
Pro tight giymem mesela ne alaka yayında? Nike Pro Tight ne alaka mesela?
Sen niye şapka takıyorsun mesela?
Lan ne alakası var? Ben götümü mü açıyorum?
<laughs> Ha bu arada ameliyat olmuşsun.
Bir şey gösteriyor muyum ben?
Onu demişken geçmiş olsun diyeyim.
Senin kulağına nereden gitti ya bu?
Benim kulağıma nereden gitti? Benim yayına gelip söylediler.
Ha. Saçmaladılar ha iyice. Bu haber ne kadar gitti ya böyle?
Can, herkes duydu.
Ama bir sen duymadın ya işte. Ne olacak?
Duydum ben. Geçmiş olsun.
Onu kastetmedim ya.
Çok sıcak abi. Burası da aşırı derece sıcak şu anda. Yemin ederim ya.
Serinletelim mi yani bir şeyler yapmamız?
Vallahi çok sıcak ya.
Allah Allah. Antalya'daydın değil mi sen?
Yok Bodrum.
Bodrum. Haftaya oradayım ya.
Geliyordun ya. <laughs>
Haftaya oradayım.
Geçen sefer de öyleydi. Haftaya oradaydın. Aynen.
Bekliyor muydun harbi beni haftaya kadar?
Vallahi bekliyordum geleceksin diye düşünmüştüm.
Ama nerede kalacağım ki? Kalacak yerim yok.
Otel tutarız sana ya.
Otelde tek kalamıyorum.
Bir tane buluruz sana şey.
Ne buluyorsun? Boş boş konuşma istersen. Terbiyene takın.
Hayır, öyle o yönde demedim arkadaş.
Sen varsın işte, beraber kalırdık ya.
Ya arkadaş ben yokum.
Nasıl yoksun ya? Yani beni yalnız mı bırakacaksın? Çaresiz. Yavru bir kedi gibi. Ya dayı niye atıyorsun Yelloğlu PK ya?
Vallahi kötü bir niyet, farklı bir niyet de değil. Allah çarpsın yani.
Lan yok oğlum, prim verme o karıya ya.
Tamam dayı, tamam o zaman.
Bir de alabildin mi onu?
Eyvallah.
Ateşe düştüm ya. Can'a aşığım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ama Can istek atmıyor bana.
Sen ne prim peşindesin anlamadım ben ya.
Dayı bu arada ses duyamıyor. Ben de sesi kapattım. Duyamıyor.
Can.
Ses geliyor mu?
Bana kime yapıyorsun onu? Onu kime yapıyorsun?
Sana yapıyor. Sana yapıyor galiba. Ya sana yapıyor galiba değil, sana yapıyor.
Siktir git lan buradan. Uzun zamandır bir eskortla PK atmıyordum ya. Attınız mı? Heh, heh, Çok tatlı ay. Ay para atacağım sana. Çok tatlısın sen. Ay. Ay. Harika yazmışsın ismini.
İyi.
Hayırdır, harika mı ismin senin?
Evet.
Nasıl ya? Çok ayrı bir güzelliğiniz var biliyor musunuz? Şöyle baktığım zaman gerçekten çok zarifsin. Vallahi dalga geçmiyorum. Çok zarifsiniz ya. Özellikle evin içinde bu giydiğiniz kıyafet çok saçma bir şekilde güzel olmuş. Saçma bir şekilde güzel olmuş. Makyaj yapmanız, hazırlanmanız. Hepsi yani birleşince çok Alice Harikalar Diyarında gibi oluyor.
İnsanlara saygım bu yüzden hazırlanıyorum.
Yayın yapıyorum ben.
Evet, evet. Çok saygılısınız değil mi?
Pijamayla çıkmıyorum. Pijamayla donla çıkıyorlar ya, öyle değil.
Aynen, aynen, aynen. Çok saygılı olmuşsunuz valla. Ceketimi çıkarabilir miyim? Ben de çok saygılıyım. Çıkarma şansım var mı ceketimi? İzin alıyorum da chatten. Şu an ceketimi çıkarabilir miyim chat? Çıkar diyen dur bakayım.
Çok vermek
Çıkar çıkar aynen çıkar diyorlar. Yok mu?
istiyorum arkadaşlar.
Çıkarmayın mı? Hayda. Chat izin vermiyor. Çıkaramam ceketimi şu an. Ben de çok saygılıyım chat'e karşı.
Ya.
Dur dur dur. Yanlışlıkla Çaycı Hüseyin'i aldım. Amına koyayım ya. Adama geçen öldü dedik. İzlenmiş videosu da patlamış. Adama ayıp olur şimdi.
Babalar.
Adam.
Ne yapıyorsunuz ya?
Abi hoş geldin.
Abi sen ölmedin mi ya geçen?
Nasılsınız? Ne ölmesi? Ya beni öldürmüşsün geçen gün.
<laughs> Beni öldürmüşsün diyor.
Abi patlamış video gördün mü? <laughs> Özür dilerim abi vallahi.
Abi saat gece 3.30'da arıyorlar.
Arkadaşlar tıklamaya asılın.
Abi bana biri söyledi abi Çaycı Hüseyin düştü kafayı mermere vurdu diye. Öldü diye.
Bunlar olmuyor yalnız. Can, yemin ediyorum var ya ortalık karıştı. Bak yine arıyorlar.
<laughs> Patladı. Seni mi arıyorlar yine?
Bak yine arıyorlar. Can yine patladı numara.
Oğlum salın adamı ya.
Abi adamı arama.
Şansa bak ya.
Abi buraya geldin gelir gelmez başladı bak görüyorsun değil mi?
Evet evet. Bak aa, Can abi de diyor selamlar. Can abiye selam söyle diyor. Bak bak.
Çok fenasınız beyler. Düşman başına böyle adamlar.
Oğlum şş, bana bak.
Abi
Abi rahatsız etme modunu alsana gözünü seveyim.
Bak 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 bak.
Ya yana
Nereden geldim ben buraya? Nereden geldim ben buraya?
Yani
Arkadaşlar sürpriz, Türkiye'nin en güzel kadınlarından bir tanesi ve çok ünlü, aynı zamanda televizyonlarda program sunan kişiyle Can çarşamba günü saat 23'te ben de <laughs> evde
Ben ne diyorsun?
Ya Güven amına koyayım.
canlı yayında.
Bir dakika kardeşim senin evine mi gelecek bu kadın?
Evet. Evime gelecek misafirim olacak diyor.
Ya Güven bir git kardeşim ya. Manyak.
Kanka bura rahat olur diye düşündüm.
Karıyı ayarlayacağız sen karıya çakacaksın Güven.
Ya bu adam niye her şeyi kıskanıyor?
Ben karıyı ayarlayacağım sen ekmeğini yiyeceksin.
Hayır ben yemeyeceğim, söz veriyorum, canlı yayın açacağım, ben hiçbir şey yapmayacağım.
Ya bırak kardeşim. Getirme kardeşim. Konuk konuk yok.
Ekmek kuramça ben dokunmayacağım.
Konuk yok. Konuk istemiyorum valla ya.
Vallahi
İstemiyorum konuk.
Yarıldım yarıldım öldüm.
Konuk istemiyorum kardeşim. Boş ver.
Ama şey Can eve o
Bir güven getir kardeşim, eve getir Allah aşkına eve getir.
Muhammed ne oluyor sana?
Dur dur getirsin sen bir orada zırı zırı çatla Allah aşkına.
Sen de mi gireceksin? Sen de mi giriyorsun?
O da seninle yayın yapsın ya, benim işim olmaz, seninle yayın yapsın.
Trene mi giriyorsun? Sen de mi gireceksin? Ha?
Yarın bekliyoruz abi. Yarın bekliyoruz. Yan yana yayın yapın.
Nefesini mi keseceksin kadının?
Ya bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Senin sıfatını bir göreceğim ben yarın.
Negatif konuşmayın. Bak yarın beyler magazine düşeriz ha. Türkiye magazinine çok ünlü biri, öyle şeyler konuşmayın.
Ya yarrağımı ne ibne amına koyayım ya.
Ayıptır. Tamam bunu kapatalım böyle.
Üf, yarrak gibi TV'de çıkıyor. Boş ver almıyorum.
Can!
Onu almıyorum. Ünlü münlü değil zaten. Biz öyle bir anlık yükseldik bir şey oldu. Sen evine niye çağırıyorsun kardeşim? Ben flört edeceğim kadınla. Manyak mısın sen ya?
Tam ne istiyorsun? O zaman dışarıda mı?
Evet abi dışarıda olur yani evde olmaz.
Ulan
Tamam o zaman dışarı. Tamam. Ben evde daha
Ama eve getir.
canım da yani
böyle hani yayın sonrası da konuşursunuz ya, ondan dolayı onu düşündüm.
Sonrası çakacaksın yani. Öyle mi demek istedin?
Güven. Burada bir kadın benle PK attı diye kadını engelledi. Senin o evine kadın.
İbrahim teşekkürler.